Arkadaşlar, evet, bugün Clash of Clans oynamıyorum. Clash Royale oynuyorum. Sıra Clash Royale'e geldi. Öncelikle ücretsiz sandıklarımızı açalım. Ne zamandır Pekka'yı bulamıyorum maalesef. Öfke açıldı. <clears throat> Keşke Pekka açılsa diyecektim. Ama nerede? Ne yükseltebiliyormuşuz? Bakalım öfke. Kullanalım mı öfkeyi? Kullanalım mı abi ya? Şu an dondurmayı da yok ya, kullanma, öfkeyi bırak. <clears throat> Evet, bir maç yapacağız. Oha. Nereye geliyorsun abicim? Şöyle yavaşlayalım. Prens ya tek atıyor şu barbarlara. Oha, mızraklı goblinler prens aldı. Tabii yarısını barbarlar götürdü. <clears throat> Şimdi mini Pekka o devin çok rahat alacak. Zaten Tesla da var orada. Arkasından hadi biz de ceza <laughs> olarak dev atalım. Hiçbir işe yani aslında bir güncelleme getirseler, devde şu mesela iskelet ordusuna falan vursa çok iyi olur aslında arkadaşlar. Ama müthiş olur. O derece diyorum. Gördün mü iskelet ordusunu? Şimdi Tesla'ya karşı koysunlar da göreyim bakayım. Oha, iskelet ordusuna bak. Oha. Oha, iskelet ordusuna bak. Mini Pekka varmış orada. Of of, teker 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 teker. Abi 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 abi. Abi ne oldu orada ya? Gitti kulem ya. Bende cadı yok değil mi? Bende cadı yok. Ulan yavru ejder. Çok kurnazsın. Ben neden dondurma kullanmıyorum ki?
Gelin bakalım Tesla'ya. Gelin bakalım. Gelin uğraşın şimdi. Mücadeleye devam edeceğim ama ya bize şey çıkmaması çok kötü oluyor. O kuleyi de aldılar ama mağlubiyetle başladık. Ben zaten iyi bir Clash Royale'ci değilim. Ama alsınlar onu. Al bırakayım. Sinir ediyorum böyle adamları. Farklı bir desteğiyle mi yapsam acaba ya? Farklı bir deste. Aa, neden şu Pekka'yı bulamıyorum abi ya? Böyle noktası var. Uf. Neden bulamıyorum ben ki bunları? Şans yok. Şans yok abi. Bombacı mülayimi yükselttik. 400. Bu da savunma destem. Buna da öfke alalım. Bunu yenemeyeceğiz ama ne yap? Nereye? Alev topu bu. Uf, kararsız kaldım. Abi hadi ya. Bırakıyorum. Ne aldı oradan? Roket olmaz, roket olmaz abi. Roket olmaz. Pekka oyun evi. Gel bakalım babaya. Şimdi ikisini de götürür o bomba yalnız.
Evet arkadaşlar, bende de gıcık tutuyor bazen. Özür diliyorum. Hastayım hem yeni kış dönemlerine girdik ya. Oh şükür. Şükür yani alabildik bir tane. Felaket kulesi koyalım. Keşke şey Clash Royale şey gelebilir aslında. Nasıl desem abi ya. Yok şu an doldurmaya falan gerek yok. Top yardım et top. Allah kahretsin ya, olmaz ki. Ay tövbe tövbe ya. Ne varsa Çinlilerde var abi ya. Hadi son bir savaş daha yapalım da. Şu desteğiyle. Bir de hava destesi yapabilirim ama. Şimdi bir de felaket kulesi koyacağım.
Gelin bakalım. Gelin bakalım dostlar.
Dolu yağıyor lan Poyraz. Oh maşallah ne güzel yağıyor. Neredesin?
Abi yuh ya. Vurmasın. Çabuk abi, Tesla, Tesla çabuk gir devreye. Alacaklar. Ya hayır ya, hayır ya, iflas ya. Ha, İflas ya. İflas abi, iflas ya. İflas ya, hayır ya. Gıcık ettiler ya, kazanmadan çıkmıyor. Yok böyle bir şey abi ya. Kaçta sıfır çektik ya. Atacağım artık lan. Roket atacağım. Gel. Gel gel. Al sana baba. Sana hasar vereyim de. Arkadaşlar kusura bakmayın, <laughs> gerçekten yani çok kötü oldu. Bu kadar 3'te 0 çekmek. Yani tabii ki savunma ordusu bu desteğiyle de yani çok kazanan yoktur herhalde. <laughs> Yani bence yoktur. Ki maçtan ayrıldığı için yapıyorum bunu da. Ah ben de pek olsaydı. Tüh. Neler yapardım ya. Şans abi bu oyun. Şans işi ya. Kartlar şansa geliyor. Şimdi bir roketle de alırım onu ben. Çabuk açıl bakayım çocuğum.
Puh. Oh be. Bir galibiyet alabildik sonunda. Çok kötü geçti arkadaşlar. Yani biliyorsunuz. Bismillah. Pekka sandım. Pekka sandım. Pekka sandım. Pekka sandım. Ah ah. Tabii ki desteyle devam edeceğim. Bir hava destesi yapayım. Ama tabii ki bunu sonra yapacağız arkadaşlar. Şimdilik değil. Yani çok uzun oldu video. <laughs> Yaklaşık 12 dakika oldu. Şu Bamsi'yi yükseltemiyoruz mu? Neyse kullanalım. Balonu. Sonra başka ne var? Minyon sürüsü. Bebek ejder, yavru ejder. Neyse her neyse yani. Yanıt tamam, pardon. <clears throat> Şimdi bebek ejder. Bu arada internetimiz <clears throat> bu aralar biraz sıkıntı arkadaşlar. Yavru ejder neredeydi? Heh, buldum. Bunu da şöyle koyalım. Başka hava. Minyonlar. <laughs> Minyonlar yani abi. Hava. Tesla kullan. Hava destesi olduğu için. Yani. Başka ne alabiliriz? Bakalım bakalım. Bunu alalım. Tamam. Bu desteği de böyle ayarlayalım.